Merhaba arklar bugün sizlerle beraber yeni grup Kaçı hakkında konuşacağım. Bu grup kendini BTS ile şüpiliyor ve utanmıyorlar yani. Hadi videoya geçelim. Bir de bu Kaçı adlı grup Jennie'ye tembel demiş ve ben buna karşı cidden biraz rahatsız oldum. İsterseniz Blackpink ve Kaçın'ın konserlerine bir göz atalım. <laughs> ağzınız açık kaldı değil mi Evet bir de kaçıya bakalım <laughs> Bence bu grubun fiziği pek iyi ve pozitif yönde değil. Bu konser bence Blackpink'in yanında çok sade ve özensiz. Şarkıları güzel ancak dans fiziği berbat halde üzgünüm kaçı sevenler.

Bana bir saniye verin. <laughs> Geldim. Neyiz guys siz böyle salak photoshoplara inanmayın. Ben kaçar hadi size bay za za za.